Selam sevgili takipçi kankalarım. Bugün sizlerle kargo açacağız. Çok heyecanlıyım. Sabahtan beri bu kargoyu bekletiyorum ama ancak vakit bulabildim. Aşırı yoğunum. Şu sıra çok çalışıyorum. Evet, çok çalışıyorum maalesef. Şimdi kargo sanırım bu hayatta bana gelen en pahalı kargo. Evet. Bir iki dakika düşünün, tahmin edin. Tahminlerinizi yoruma yazın. Sonra izlemeye devam. Şimdi Bismillah. Sizce ne olabilir? Çok gerginim. Bir yandan da çok mutluyum. Aslında var ya, ben normalde kargoları böyle yolda açarım ya. Mesela gelen noktasındaysa kargo, ben böyle yolda açarım. Ama bunu niye bu kadar uzun beklettim? Sırf sizin için. Siz de görün diye. Ancak hazırlanabildiğim için de öyle oldu. Bismillah. Arkadaşlar, hmm, telefon sipariş etmiştik ve salatalık çıkmadı. O yüzden çok mutluyum. Tamam mı? Bismillahirrahmanirrahim. Tırırırım, tırırım. <laughs> Çok heyecanlı. Bismillah. Allah'ım aşırı heyecanlı bu arada. Şey, e, hayatında ilk defa iPhone görmüş masum Konyalı. Bismillahirrahmanirrahim. Aşırı gerginim. Şimdi bu nasıl açılıyor? Böyle değil sanırım. Şurada bir şeyleri var. Ee, şu şekilde şunları varmış. Bunları çekeceğiz galiba. Çektik. Allah'ım bismillah. <clears throat> Şimdi şöyle bir şey var. Şimdiye kadar hayatımda hep derdim ki ya iPhone ne? Kapitalizmin oyunu. Gerek yok. Şu bu falan. Sonra bana bir iPhone merakı çattı. Zaten ben ne zaman büyük konuşsam başıma geliyor arkadaşlar. Sonra çok şey kavuştuk. Şu an aşırı mutluyum. Ama var ya, şuna bakın. Bu ne? <laughs> Allah'ım bütün isteyen kullarına nasip etsin. Sizlere de nasip etsin sevgili takipçi kankalarım. Çok gerginim. Şimdi bunu buradan çekiyoruz galiba. Bu kadar da değil yani. Herhalde önceden de telefonumuz vardı. Yani şunu da telefonda çekiyoruz. Ay nasıl olacak? <laughs> Açılmazsa ne yapacağım? Burada neler varmış? Ay çok gerginim. <laughs> Bu ne? <clears throat> Hmm, bir tane şundan çıktı. Bir tane bundan çıktı. Bu zaten herhalde çoğu telefonda çıkıyor artık. Sonra bir de U S B kablosu çıktı. Huh, yüz yirmi sekiz gigabayt aldım. Umarım bana yeter. Umarım beni yanıltmaz. Şimdi yine umarım dedim ya. Yeter. Sustum. Tamam. Demeyeceğim artık. <laughs> Çok heyecanlıyım. Çok mutluyum.
Şimdi bunu açacağız da nasıl açacağız? Uzun mu basacağız? Yani hayatımda ilk defa iPhone aldığım için ve şu anda video çektiğim için bunu nasıl açacağımı bilmiyorum. Sanırım açıyorum. Allah'ım. Allah'ım. <laughs> Bunların hepsi kapitalizmin oyunu ya. Püh Ayşenur, yazıklar olsun. Sen de mi düştün bu oyuna? Püh. Derken hello. <laughs> Vurdum. Vurdum. İşte böyle arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu güzel anımı sizinle yaşadığım için mutluyum. Ve bu saatte çektiğim için üzgünüm ama olsun. Geç olsun. Geç olmasın. Sizleri seviyorum. Takip edip abone olmayı unutmayın. Ben be beğeni de olur. Beğeni de güzel.